Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, çok kıymetli bir konukla sizi tanıştıracağım. Sayın Başkan ilk defa bizim davetimizi kırmadılar, sağ olsunlar geldiler ama memleketin en önemli konu başlıklarından birini konuşacağız bugün. Karşınızda Suriyeliler, Suriye Platformu Genel Başkanı ve Zafer Partisi Kurucular Kurulu GİK üyesi Sayın Eray Ertürk var. İzniniz olursa Sayın konuğumuza öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan hoş geldiniz. Teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Naime Hanım. Çok teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için. Çünkü malum bize ambargo uygulayan çok yer var. İstediğimiz gibi her yerde çıkamıyoruz uzunca süredir.
Evet, evet. Yani evet ya, bu son 20 yıldır maalesef gazetecilik açısından da habercilik açısından da hakikaten vatandaş açısından ben daha durumu dramatik görüyorum. Arzu ettiği kadar habere ve haber çeşitliliğine maalesef vatandaş ulaşamıyor. Bu bir gerçek. Siyasiler de ülkenin meseleleri konusunda yaptıkları çalışmaları kamuoyuna çok sağlıklı bir biçimde maalesef duyuramıyorlar. Akıl akıldan üstündür derler ama maalesef işte iktidar eliyle kısır bir döngünün içinde dönüp duruyoruz Sayın Başkan. Tabii gündem yoğun.
Evet.
Ülkenin siyasi gündemi ayrı yoğun. Ekonomik koşullar zaten vatandaşın önceliği. Ama bizim çok sıkıntılı süreçlerimiz var. Şimdi şöyle yapalım arzu ederseniz. Siz Zafer Partisi'nin Kurucular Kurulu ve GİK üyesisiniz. Sayın Genel Başkan Ümit Özdağ hocamız hepimizin de Ankara'dan çok yakından bildiği bir isim. Onun da tutukluluğu Silivri zindanındaki tutukluluk hali devam ediyor. Tabii kamuoyu üzerinde ciddi bir vicdani yara olarak görünüyor bu mesele. Son durumuna ilişkin size ulaşan bilgiler var mıdır? Sayın Genel Başkan'dan aldığınız mesajlar nelerdir? Bizimle kısaca paylaşabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki şimdi şöyle bir giriş yapayım öncelikle. Şimdi biz İYİ Parti'deyken Ümit Özdağ hocamla birlikte o zaman Suriyeliler Suriye platformu üzerinden 21.
Buyurun lütfen.
Yüzyıl Türkiye Enstitüsü olarak bu konunun gündeme gelmesi açısından bir sistem oluşturmuştuk. O tarihte birçok medya organı bu konuyu görmezden geliyordu veya bu konuya girmeye çekiniyordu. Ancak biz bununla ilgili haberler yapıyorduk. Sonrasında tabii Zafer Partisi'ni kurmak noktasına geldik. Çünkü İYİ Parti'de Meral Hanım'ın döneminde ne kadar zorlarsak zorlayalım, orayı kısa geçeyim, çok detayı var da, Biz bir türlü bu Suriyelilerin aslında sıkıntı olacağını, daha doğrusu sığınmacıların ve bu göçün, stratejik göç mühendisliğinin başımıza sıkıntı olacağını, ülkenin temel sorunu olduğunu, bunun ekonomik maliyetinden tutun da güvenlik başta olmak üzere eğitim, sağlık ve diğer konulardaki sıkıntılarını anlatmaya çalıştık.
Tabii.
Bu konularda çalıştaylar yaptık. Öncelikle bunun için bu çalıştaylarda akademik kadrolarla bilgi dağarcığımızı zenginleştirdik. Bununla ilgili bilgi ve belgeleri oturttuk. Çünkü Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ Hocam biliyorsunuz ki çok önemli bir bilim adamıdır aynı zamanda.
Çok. Hı hı.
Şimdi böyle bir çalışmanın sonucunda da güvenlik uzmanı da olduğu için kendisi Türkiye'nin bence en önemli güvenlik uzmanıdır.
Çok. Hı hı.
Bu sorunları gündeme getirmeye başladı ve bu şekilde de başımız belaya girmeye başladı tabii ki. Yani o dönemde ya bırakın bu adam uğraşsın, sonu Uğur Mumcu gibi, Muhsin Yazıcıoğlu gibi olacak filan denildiği için bir takım siyasi liderler tarafından bu konu gündeme getirilmemeye çalışıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla biz artık bu işi o kadar çok varoluş sorunu haline getirildiğini gördük ki bir yerden sonra Zafer Partisi'ni kurma noktasına kadar götürdü bizi süreç. Yani Ümit Hocam bizi, iki arkadaşımız daha vardı.
Hı hı.
Toplam 3 kişiyi bir gün davet etti enstitüye. Böyle bir takım konuşmalar yaptı. Tabii o zaman parti kurma niyetinde de değildi aslında öz olarak. Ama tabii orada İYİ Parti içerisindeki mücadele bizi parti kurmaya kadar getirdi. Şimdi de tabii İYİ Parti'deki arkadaşlar, o zaman bize tepki verenler bile biliyor ki demek ki biz neymişiz? Haklıymışız. Ümit Özdağ hocamın zaten bir özelliği var. Hep haklı çıkmak gibi bir özelliği var. Biz aslında haklı çıkmaktan da çok mutsuz oluyoruz sürekli. Yani haksız çıkmak isteyen bir grubuz.
Evet.
Yani şimdi bunları söylemiş olayım.
Yani Sayın Başkan, ne yalan söyleyeyim, yani 30 yıl önce de öyleydi. Yani biz de tıfıl işte yeni yetme muhabirlerken özellikle terörle mücadele ve güvenlik meseleleriyle ilgili olarak Ümit Hoca'ya gider, danışır, sorar, öğrenmeye çalışır, bilgi alır, ondan faydalanarak haberleri şekillendirmeye çalışırdık falan. Yani hani ben şimdi şöyle uzaktan baktığımda bugün bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğuna ilişkin insanların, gençler bunu çok fark edemiyorlar belki ama biraz doğru tahlil yapmak konusunda uzak kaldıklarını düşünüyorum. Ne kadar kıymetli bir şey olduğunu ciddi anlamda maalesef iktidar eliyle de, yani devlet yönetimi ve kadroları içerisindeki bugün insanların da bu Ümit Özdağ'ın işaret ettiği hassasiyetler konusunda biraz pasif ve tutuk kaldıklarını düşünüyorum. Niye böyle? Yani bu kadar background'u belli, bilgi birikimiyle, Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili konularda yön verebilecek bir isim bugün Silivri zindanında her söylediği de doğru çıkar dediniz ya, oradan yürüyecek olursak iktidar bunun için yapıyor.
Doğru söyleyelim, dokuz köyden kovarlar diye bizim bir atasözümüz var ya.
Ya.
Aslında işin özünde o var.
Ya.
Tabii Ümit Özdağ hocamıza, Sayın Genel Başkanımıza uygulanan düşman ceza hukukudur. Aslında bu süreç bizim geçen yıl cezaevine girmemizle başladı. Yani Zafer Partisi'nden ilk cezaevine giren kişi benim. 4 ay yattım.
Hı hı.
Ve şu anda da geçen hafta beraat ettim. Pardon denilmiş oldu.
Çok geçmiş olsun. Ya 4 ayınız gitti değil mi?
Sağ olun.
120 gün insanların özgürlüğünden bir gün bile yani hiç şey değilken 4 ayda az bir zaman değil. O 4 ay
Aslında buzdağının görünen yüzü, görünmeyen yüzünde çok meseleler var.
Aha.
Hani o şimdi tabii zamanımız dardır. O kadar detaya girmek isterseniz.
Ya.
Ancak şu var. O 4 aydan ibaret de değil aslında bizim yaşadığımız sıkıntılar tabii ki.
Mutlaka, mutlaka.
Yani ocağımıza incir ağacı diktiler diyerek özetleyebilirim. Düşman ceza kullanıyor bize.
Mutlaka tahmin ediyorum.
Yani ticaret yapamıyorsunuz. Bütün Zafer Partililer bir kere hem bedel ödemiştir ya geçmişte, ya şu anda ödüyordur ya da gelecekte ödeme adayıdır. Yani bunu biz bilerek siyaset yapıyoruz.
Hı hı.
Aslında biz siyaset değil, vatan mücadelesi yapıyoruz. Bir örnek vereyim mesela. Şu anda Sayın Genel Başkan Vekilimiz Ali Şehirlioğlu hocam.
Hı hı.
İstese çok tuzu kuru şekilde hayat sürebilecekken, çok rahat yaşayabilecekken bir GATA'nın eski başhekimidir kendisi.
Hı hı.
Çok değerli bir çok da sevilen bir insandır.
Evet, bilmeyenler için isterseniz altını çizelim Sayın Başkan. Bilmeyenler için altını isterseniz çizelim.
Hı?
LÖSEV'in kurucularından, GATA'dan, eski önceki hekimlerden ve dünya çapında çok önemli bir isimdir Ali Hoca.
Evet.
Yani dünyanın her tarafından kendisine hasta gelir, değil mi?
Evet.
Yani olağanüstü background'uyla da, eğitimiyle de, iş kalitesiyle de, hekim olarak da çok dünya çapında sayılı hekimlerden biridir. Ama dediğiniz gibi belki de elinin tersiyle her şeyi itip bugün ülke meseleleri konusunda büyük bir mücadelede sizin yol arkadaşınız ayrıca.
Naime Hanım şöyle, şimdi aslında Sayın Ali Hocam'ın, Ali Şehirlioğlu Ali Şehirlioğlu Başkan Vekilimin, Genel Başkan Vekilimin şu anda hastaları yığılmış vaziyette. Ve orada elde edeceği de bir gelir de vardır tabii ki.
Eminim. Tabii tabii.
Bunları tersi itip sadece Sayın Genel Başkanımız telkinde bulunduğu için çok büyük bir bedel ödemek ve risk almak bağısına şu anda sağ olsun, yani gazileri tedavi eden bir insan olarak şu anda bana göre Zafer Partisi de gazidir.
Evet.
Şu an Zafer Partisi'ni tedavi etmeye çalışıyor. Yani şöyle bir özelliği var. Sayın Ümit Özdağ hocam bana bunu anlatmıştı kendisi.
Hı hı.
Ya dedi Eray dedi, bu Ali Hoca dedi mühimmat, kendisi anlatmaz çok mütevazi olduğu için bunları.
Evet.
Bir Mehmetçiğimizin üzerindeki patlamamış mühimmata bomba uzman ekipleriyle beraber girip operasyon yapan birisi. Ya dünyada böyle sayılı insan bulamazsınız yani.
Evet. Çok çok kıymetli.
Kendisini çok seviyoruz. Bizim için çok değerli ve onu üzmek bizi üzmektir. Dimdik arkasındayız.
Tabii.
Bu mesajı neden vermek ihtiyacı hissediyorum Naime Hanım şu anda? Çünkü özellikle dün geceden beri yaşadıklarımız bir takım bizim genç arkadaşlarımızın da ne yazık ki iyi niyetli olduklarını düşünüyorum.
Buyurunuz hocam. Hı.
Bunlar bizim gençlerimiz. Yaptığı şeyler, bazı konuların arka planını da tabii biz sosyal medyadan açıktan onlara anlatamayız. Anlatmamız doğru değil. Yüz yüze olsak anlatacağız biz bu arkadaşlara ama olmuyor tabii ki.
Aha. Tabii.
Yani onlara da şu yönden hak veriyorum. Geçmiş dönemde bir MHP'den başlayan bir örnek var. Biat kültüründen gelmek istemiyorlar. Çünkü Ümit Hocam böyle yetiştirdi.
Hı hı.
Sorgulama üzere yetiştirdi. Bu özelliklerinden dolayı da gurur duyuyorum. Yani Tıbbiyeli Hikmet nasıl ki Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya mandayı kabul edecek misiniz diye dik bir çıkış yaptıysa veya işte andımızın yazarı olan Milli Eğitim Bakanımız Doktor Galip Bey nasıl ki sofrada biraz o sırada siz daha iyi bilirsiniz muhtemelen biraz haddi aşan tarzda şeyler yapınca onu sofradan kovmuş Atatürk.
Hı hı. Estağfurullah. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra o da kalkmayayım diye direnince bu defa kendisi o zaman biz kalkarız demiş, kalkmış. Sonra tabii gençliğin verdiği özellikle hatasını anlayınca da tabii Atatürk de babacan tavırla perde arkası tabii kendisine harcırah vermesini söylemiş, emretmiş.
Çok.
Sonra da ya çocuğa niye az harcırah verdiniz diye sormuş. Yeniden takip ediyor konuyu. Niye ya o parayla gidebilir mi İstanbul'a diyor mesela.
Tabii tabii.
Ya bunları yaşamış bir gelenekten geliyoruz biz.
Hı hı.
Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisiyiz. Gençlerin bizi anlamasını istiyoruz. Bakın ben hani kendimi övmek tabii ki ayıptır ama övmek için söylemiyorum.
Estağfurullah.
Bu partide ben bedel ödemişlerden birisiyim. Ama bunun haricinde bedel ödeyen kim var? Geçenlerde saldırıya uğrayan, İzmir'de saldırıya uğrayan, şu anda halen daha belki sakat kalma inşallah olmaz riski bile olan gencimiz var.
Tabii.
Orga. Yani ondan sonra bu gençlerimize sürekli tehditler ve operasyonlar çekiliyor. Bu gençler de sürekli kurulduğundan beri bunlara göğüs geriyor. Tabii bu da bir yorulma süreci getiriyor olabilir genç çocuklar bunlar sonuçta.
Hı. Hı hı.
Ve bunun sonucunda da dün bana bile biraz saygı sınırlarını açan şeyler yazdılar. Sayın Ali Şehirlioğlu hocama yazdılar. Ama bunlar bizim çocuklarımız, biz yine de affedici olmak durumundayız. Biz bunları kucaklıyoruz. Biz kendimizi onlardan
Biraz isterseniz konuyu açalım mı Sayın Başkanım? Yani bu Zafer Partisi açısından konu...
açabiliriz. Hiçbir şeyden çekinmemiz yok bizim.
Tabii biliyorum. Şöyle Sırrı Süreyya Önder'in ardından başta İstanbul Gençlik Kolları olmak üzere anladığım kadarıyla bir mesajlaşma süreci oldu. Orada yapılan bir yorum kamuoyu tarafından biraz böyle bir fazlaca eleştirildi.
Hı hı.
Yani hani üslup olarak çok kabul görmedi. Bu da parti üst yönetimiyle gençler arasında biraz iplerin gerilmesine sebep oldu. Görevden almalar, istifalar peşi sıra geldi. Aslında biraz hani o süreci izah etmeye çalışıyoruz biz bu konuyla ilgili olarak. Hani ben böyle ana başlıklarıyla özetlemeye çalıştım.
Aslında görevden alma gerekçesi sadece bu değildi. Önceden başlayan bir konu varmış. Bana gelen bilgiler bu şekilde. Parti yetkili organları, o İstanbul'daki gençlik kolları arkadaşımızla ilgili olarak.
Peki.
Ama bunlar biz zaten kendi aramızda halledebileceğimiz konuydu. Aile meselesi dışarıya taşmış oldu.
Tabii. Evet.
Yani o paylaşımlarda da aslında ben kendi kanaatimi söyleyeyim. Suç unsuru var mı? Yok. Ama şimdi biz düşman ceza hukuku uygulanan bir süreçte genel başkanımız için öküz altında buzağı aranırken koz vermek istemedi yetkili organlarımız, genel merkezimiz. Burada da haklılar. Fakat bu haklılığımızı biraz anlatmakta tabii ki gençler delikanlı, kanları deli akıyor. Biraz zor.
Biraz bir eleştiri kabul eder misiniz Sayın Başkan?
Ama
Bir eleştiri kabul eder misiniz? Zafer Partili gençler özellikle çok iyi çalıştıklarını biliyorum gençlerin. Yani bütün Türkiye'de Zafer Partili gençler hakikaten çok iyi çalışıyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim, liseli gençler arasında Zafer Partisi'ne duyulan yakınlık, hissi yakınlık ve bir ideolojik yakınlığında ben giderek arttığını düşünenlerdenim, doğruyu söylemek gerekirse. Fakat üslup olarak biraz ben de sert buluyorum.
hı hı.
Doğrusu. Katılır mısınız? Yani hani benim de 17 yaşında bir oğlum var. Ve hani bunu beis olmayacağını düşünerek, samimiyetinize güvenerek, hani bir gazeteci açısından da çok doğru bir paylaşım olmayabilir ama ben de mesela ideolojik olarak Zafer Partisi'ne kendisini çok yakın hissettiğiyle ilgili onunla aramızda geçen sohbetlerden yola çıktığımda Biraz hümanist bir bakış açısından daha uzak, bazı konularda daha katı ve keskin tarafları olduğunu, bunun da Zafer Partisi'nin ortaya koyduğu ideolojiden kaynaklandığını düşünenlerdenim. Katılır mısınız? Yoksa çocuklar biraz gençliğin etkisiyle o gözlükle mi konulara yaklaşıyorlar? Ne dersiniz?
Şimdi Naime Hanım, biliyorsunuz sokak olayları yaşandı geçtiğimiz günlerde.
Hı hı.
Bunların içinde bizim gençlik kollarımızın katıldığı durumlar da var. Ve bu süreç zarfında bir şekilde krizi iyi yönetip bizim gençlerimizle ilgili çok bir sorun yaşamadan bir şekilde çıkmaya çalıştık bu konudan.
Hı hı.
Ve bizim girmemizle birlikte bir takım bölücü, yıkıcı unsurların da girmesi engellendi.
Peki.
Şimdi sertlik neye göre, kime göre dediğimiz zaman şöyle bakmamız lazım.
Hı hı.
Biliyorsunuz biz acılar içinde yoğrulmuş bir coğrafyadayız.
Hı hı.
Ve geçen gün yapılan o cenaze töreni, orada hem bir taraftan bayrağa sarılması, bayrağın üzerinde bölücü başının mektubunun okutulması.
Hı hı.
Şimdi bu arada da sürekli bizim bu gençlerimize tehditler ve provokatif hareketler.
Hı hı.
Yani ben tabii ki bu benim dördüncü partim. Hepsi milliyetçi çizgide ama hep dördüncü partim.
Evet.
Hep her zaman bize operasyonlar çekilir. Türk siyasetinde ne yazık ki oluyor ama ben daha bu Ümit Hocam'la yola çıktığımdan beri operasyonların bu kadar yoğun olduğu başka bir dönem hiç yaşamadım. Ve de en çok bize yapılıyor bu.
Hı hı.
Dolayısıyla yanınızdaki kimdir, neye hizmet ediyor çözmek tabii ki özellikle genç tecrübesiz insanlar için daha da zordur. Ama bizim gençlerimiz çok akıllı, çok üretkenler, çok güzel şeyler de üretiyorlar.
Hı hı.
Fakat ne ki burada onların bu üretimine saygı duyacak nitelikte bir yönetim anlayışı ülkemizde yok.
Çok.
Yani biz zamanında Escobar'la ilgili bir paylaşım yapmıştık mesela. Ümit Hocam böyle zeki şeyleri sever. Onun öğretisinden geçen şeyler var ama şimdi burada çocukların paylaştığında suç unsuru olmadığı halde esas suçlu olup propaganda yapan, mesela dün cenaze töreninden sonra yürüyüş yapıp bölücü terör örgütünün sloganlarını atanlara bir işlem yapılmadı. Bildiğim kadarıyla.
Ama bunlar zaten çok yansımıyor da biliyorsunuz. Yani hani sizin taraftan bir konuyla ilgili 10 haber yapılıyorsa işte bu konuyla ilgili neredeyse hiç haber göremiyorsunuz. Biraz önce dedim ya, yani böyle kısıtlı bir fanusun içinde belli haberlerin etrafında kamuoyunun da oluşması, habere ulaşması engelleniyor. Manipülasyonlar da bir taraftan habercilik açısından da zor bir süreçten geçiriyor. Peki.
Bu arada bu Hani çoğunluğu aslında partiden istifa etmiş değiller. Edenler bile Ümit Hocam'ın davasından dönmedik diyorlar.
Peki.
Sadece bakış açılarının farklı olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Biz onlarla yeniden her zeminde her şekilde kucaklaşırız. Yeter ki saygı sınırlarını aşmasınlar.
Mutlaka. Hı hı.
Buradan onlara çağrıda bulunuyorum. Gençler siz de biz de büyüklerimi korumak, küçüklerimi saymak diye ant okuyorsunuz ya hani sürekli. Lütfen bu konuda hassaslık gösterelim. Sizleri çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Ne güzel. Ne güzel.
Biz de biz siz diye de bir şey yok aslında.
Başkanım aslında ben çok teşekkürler. <laughs> Tabii tabii, çok teşekkürler. Şimdi ben tabii biraz Suriyeliler platformu ile ilgili olarak yaptığınız çalışmalara ilişkin de sohbeti sizinle çok isterdim ama bu mesele biraz tabii önemli bir meseleydi. Zafer Partisi açısından bu konuyu konuştuk. Süremizin çok sonuna geldik. 15 dakika diye planlamıştık. Şu anda 19 dakikadayız. Bir sonraki yayına da.
Öyle mi? Ne kadar hızlı geçmiş.
Evet. Çok üzgünüm ama ben en yakın zamanda sizi bekliyorum.
Tabii ki.
Yeniden istirham edeceğim. Çok sevinirim. Hem biraz böyle memleketin bu kronik sıkıntılarını daha ayrıntılı konuşmak üzere hem de biraz daha böyle Zafer Partisi ile ilgili onun Türkiye'nin sorunlarına bakışını kamuoyuna daha çok anlatmak üzere. Bugünlük çok müteşekkirim. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben oldum.
Size de tüm çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar dileriz.
Çok teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için. Çok teşekkür ederim Naime Hanım. Sağ olun.
Ne demek, sağ olunuz. Sevgili izleyiciler, Suriyeliler Suriye Platformu Genel Başkanı ve Zafer Partisi Kurucular Kurulu GİK üyesi Sayın Eray Ertürk canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.